Sizlere Prego California Oyun Parkı'nın kurulum ve özelliklerini anlatacağım. Ambalajından çıkardığınız ürünü göbeği yukarıda olacak şekilde yanlarını kaldırarak dört tarafını birden kilitleyip göbeğine basarak ürünümüzün iskeletini kurmuş oluyoruz. Daha sonra hamak kısmını oluşturmak için fermuarlı kısmı çekiyoruz. Şilteyi taşıyacak olan borularımızı alarak kumaşta bulunan yuvalara takıyoruz. Havada birleştirip takma işlemini tamamlıyoruz. Bir diğerini aynı şekilde gene yuvalarına oturtturuyoruz. Havada birleştirip işlemi takıyoruz. Daha sonra ara kat diye tabir ettiğimiz bölümü oluşturmak için en son şiltesinin üzerine yerleştirerek parkımızın yatma bölümünü oluşturuyoruz. Daha sonra dönencesini takıyoruz. Daha sonra alt değiştirme ünitemizi yerleştirerek kurulum işlemimizi tamamlıyoruz. Park yatağımızın özel kumaştan üretilmiş pamuksu doku, bebeğiniz büyüdüğünde kendisi de girip çıkabileceği şekilde fermuarlı gözü, yazın kullanabileceğiniz sinekliği ve ilk aylarda bebekken kullanacağınız sallama aparatları dahildir. Ürünümüzün en büyük özelliklerinden bir tanesi de alt değiştirme ünitesini aynı zamanda ana kucağı olarak da kullanabilirsiniz.